Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte yer süpürme çalışması yapacağız. Bazen bir şeyler yerken yere dökebiliyorsunuz. Bunları toplamak için size bu çalışmayı göstermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim elektrik bandı, makasım ve süpürmek için limon kabukları. Siz isterseniz bunu kağıt parçaları veya peçetelerle de yapabilirsiniz. Önce elektrik bandımla yere uygun bir alan oluşturmak istiyorum. Oluşturacağım alan kare şeklinde olacak çocuklar. Aynı sınıfımızdaki gibi. Evet çocuklar, benim alanım hazır. Şimdi kabuklarımı dökmek istiyorum yere. Şimdi karışımla bunları kareye toparlayacağım. Hepsini karenin içine yavaş yavaş süpürerek topluyorum. Şimdi küreğin içine. Evet çocuklar, hepsini topladım. Şimdi bunları çöp kovama dökmek istiyorum. Ben alanımı temizledim. Siz de bir şeyler yerken veya çalışma yaparken dökülürse bu şekilde temizleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.